Evet, Rümeysa'nın çekimleri başladı. Oo, çok güzel. Bu arada herkese günaydın arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sabahın köründe Rümeysa beni kaldırdı ve çekime geldik. Şu an güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bu arada Zeyd Mirza'mız da burada. Kendisi uyuyor. Hani oğlum aferin akıllı oğlum. Uyumuyormuş. Benim akıllı oğlum. Aferin sana. Maşallah Allah'ım şükürler olsun. Neyse ayrı güzel oldu kız. Zilli. <laughs> Oo. Çok güzel Rümeysa. Şimdi biliyor ha. Görüyoruz, görüyorsunuz. Abi size bir şey diyeyim mi? Beni hiçbir kuvvet, bak hiçbir kuvvet beni buna bindiremez. Hiçbir kuvvet beni buna bindiremez. Bak ciddi söylüyorum. Şuna bakar mısınız ya? Abi çok... Yani şu balon ya, balon ya. Şöyle düşün, balon patlasa ne olacak acaba? <laughs> Abi. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Evet arkadaşlar görüyorsunuz yavaş yavaş hepsi kalkıyor. Rümeysa'da çekimlere devam. Devam ki. Abo şuna bak lan. Nereye gitti lan o?
Atıyorum yine. Evet. Kolunuzu biraz aşağı doğru indirebilirsiniz.
Oha şunlara bakar mısınız?
Karşıya bakın. Evet. Biraz yüzünüzü olsun. Evet.
Bu da şimdi kamerada biraz daha küçük duruyor ama canlıyken daha büyük duruyorlar. Şurada da bir gelin hanımımız var. Gelin. Fotoğraf çekiyorlar. İyi ya maşallah. Güzel buralar. Türkiye'nin böyle güzel olması çok güzel. Abi şu insanlara bak ya.
Evet. Şimdi
Neyse hanım. Evet arkadaşlar. Bundan önce şu aşağıda bir yerdeydik. Şimdi daha yakına geldik. Oo, bu ne be? Görüyorsunuz. Güzel karım benim. Ya oğlum sen nereden öğrendin onu? Alo, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun ya? Bu tam numaracı olmuş arkadaşlar. Kendi kendine öksürüyor, öksürüp şey yapıyor. Abi çok güzel. Şuna bakar mısınız? Ama ne kadar güzel olsa da beni etkileyemezsin. Etkileyemezsin beni. Babiş ne oldu? Ne var? Ne oldu? Seni verene kurban olurum. Rümeysa Hanım da burada. Artist Rümeysa. Abi çok... Abi bu ne ya?
Yaklaşıyoruz Şahin.
Hızlı bir şekilde getirdiler bizi buraya. Wow.
Bu tarafa doğru bak, biraz daha öne doğru eğilsene böyle.
Çok güzel.
Evet, öne doğru eğil. Bana doğru eğil bana. Bana dur abi eğil. Evet tamam. Evet. Eğilmeni istiyorum. Bana doğru eğil, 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 eğil. Evet tamam. Tamam.
Vallahi şu aşağıya bakar mısınız? Buranın maşallah var ha. Şuna bak ya. Abi bu ne? Hadi bakayım. Arkadaşlar resmen birbirlerine yapışmışlar. Görüyorsunuz. Kardeşler, kardeş bunlar. Yukarıya bakar mısınız? Oh. Abo ne var işin? Şuna güzelliğine bakın. Harika bir şey gerçekten, çok güzel. Heh, böyle de atla gelmiş. Şimdi bunları sayacağız arkadaşlar. Dur bakalım nereden var bak. 1, 2, 3. Şu ikisi 4, 5, 6, 7, 8, 9. Abi boş ver. Benim matematik hocam iyi değildi. Çok iyi ya. Abi çok güzel. Ya oğlum sen kendi kendine kimle konuşuyorsun sen? Hem sen ne yapıyorsun sen? He? He? Seni yaradan oğlum. Vallahi Rümeysa orada çekerken ben de çocuk bakmak zorundayım. Rümeysa! Cool. Çok güzelsin.
Böyle bu tarafa doğru.
Tamam.
Yok yok abi. Bu tarafa. O tarafa al, al, evet tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Fotoğrafçıların işleri de kolay değil abi.
Bırak öyle şimdi, bırak. Evet.
Ama gerçekten biz öyle bir baktık fotoğraflara.
Tamam, tamamlamış olduk. Evet.
Muhteşem. Gerçekten muhteşem yani. Arabalara bak, gittikçe çoğalıyor. Şu an zaten birçoğu izlemeye geliyor. Bakın şu aşağıda 2 tane gelin var şu an. Ha, 3 tane gelin var aşağıda. Kendi kendine oynuyor öyle. Şurada da herhalde buna yeni nişanlanmış. Hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar burada şöyle arabalar var. Şöyle bir yakınlaştırayım. Böyle çok eski modeller. Gerçekten çok eski modeller. Şöyle yapayım. Yok, çok oldu. Şu şekilde görüyorsunuz. Çok eski modeller. Sizi böyle gezdiriyorlar arabalarla. Yani gerçekten güzel ya. Hoşuma çok gitti.
Şöyle at var. Bu arada biz ata falan binemedik. Çünkü bir saat sürüyor bir tur. Şimdi benim kuzenim yanımda. Onunla beraber gitsem Rümeysa'yı yalnız bırakmam asla. Şimdi Rümeysa'yla ben gitsem kimse de çocuğu kuzene bırakamayız. Hani nasıl olacağını bilmiyor şeyin. Ondan dolayı. Öyle yani. Bu çoğu insanın zaten böyle korkanlar ya da benim gibi bilmeyenler. Ben korkmam asla ama işte dediğim gibi riske girmem ben. Abi şu bunlar nerede kaldı? Şunlara baksana, dağların arasında bunlar. Oğlum. Maşallah benim oğlum akıllı akıllı uslu uslu uyuyor. Uyuyor derken orada yatıyor yani kendi kendine. Kendi kendine oyun oynuyor. Yani gerçek burada Rümeysa Hanım da çok güzel olmuşsun Rümeysa'm. Benim güzel karım. Bak sen ne bağırıyorsun lan orada kerata? Tamam geldim geldim.
Bir günaydın da benden olsun arkadaşlar. Yeni fırsatım oluyor konuşmaya. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Akif zaten bir şeyler çekmiş. Onları size ekleyeceğim başa. Çekimdeydik. Gerçekten aşırı güzeldi. Yani o balonları gerçekte görmek gerçekten apayrı bir şeymiş. Çünkü ilk defa geldik Kapadokya'ya ve manzara harikaydı. Fotoğraf çekimi yaptık. Normalde böyle bir şey hani çok istediğim bir şeydi ama hani hiç böyle araştırmıyordum, hani hiç bakmıyordum. Ama sonra bana böyle teklif geldi. Ben de kabul ettim tabii ki de fotoğraf çekimi. Bu arada gerçekten çok memnun kaldım. Kesinlikle ödenmiş bir reklam değil. Sadece onlar resmimi çekti. Ben de sizlerle paylaşıyorum tabii ki. Sayfalarını size aşağı etiketlerim. Hem Dubai'de çekim yapıyorlar hem de Kapadokya'da. Yani o iki sayfanın sahipleri normalde Dubai'de yaşıyor. Ama burada Kapadokya'da fotoğrafçıları var. Yani onlar burada ilgileniyor. Resimleri falan çekiyorlar ve gerçekten çok iyi, yani çok profesyoneller. Zaten resimlerim gelirse Instagram'a paylaşacağım. Çok sabırsızlanıyorum ona da. Böyle elbiselerini falan da onlar kendisi tasarlıyor. Çok kaliteli, hani her şeyine çok özenmişler. Bayağı böyle modelleri vardı. Ben de aralarından kırmızı olanını seçtim. O hoşuma gitti. Diğerleri de çok güzeldi. Yani insan pek karar veremiyor ama ben kırmızıdan yana kullandım hakkımı. Onu giyindim ve hiç de pişman değilim. Çünkü çok güzeldi. O güneşin batmasıyla, o balonlarla falan gerçekten çok güzel durdu.
Yani çok mutluyum, <laughs> sevinçliyim. Bu arada sabah şu an saat 6:30. Saat 4'e doğru uyanmıştım ben. Saat 5'te çünkü fotoğrafçı bizi almaya geldi. Bir de şöyle bir şey var. Fotoğrafçı sizi otelinizden alıyor ve çekim yerine götürüyor. Hem o güzel manzarayı görmüş oluyorsunuz, hem de her şeyle onlar ilgileniyor. Yani ne elbise sıkıntısı ne araba sıkıntısı, her şeyi onlar hallediyor. Yani size de tavsiye ederim, eğer sizler de resim çekilmek isterseniz bu güzel manzarayla sayfalarına dediğim gibi bakabilirsiniz. Instagram linklerini bırakacağım yoruma. Ve böyle diğer başka yerlerde de çektirebilirsiniz, mağara falan. Ama ben şimdi Zeyd Mirza var diye böyle bir saat içinde her şeyi bitirdik çok şükür. Zaten uyuyordu ama pek de rahatsız etmek istemedim. Şimdi geldik zaten yatağa yatırdım hemen. Öyle yani kısa bir bahsedeyim dedim ama şu an saat erken olduğu için uyuyacağız tabii ki de. Bir iki saat falan, 2-3 saat <laughs> uyuruz. Ondan sonra zaten kahvaltıya gideriz. Böyle o zaman son tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şimdi tekrardan uyandık, giyindik. Makyajım zaten yüzümdeydi. O yüzden böyle biraz parlıyor. Ama yapacak bir şey yok. Saat şu an 11.30 olmuş resmen. Ben pek uyumadım biliyor musun? Bir saat maksimal, 1,5 saat. Ama Akif iyi uyudu. Saat 7'den 11'e kadar uyudu. Ben az uyudum. Öyle. Şimdi giyindik işte çıkacağız. Bu arada otelde normalde kahvaltı vardı ama kaçırdık tabii, sabah 10'a kadardı. Şimdi de dışarıda kahvaltı yapacağız. Büyük ihtimal böyle dün gittiğimiz yere gireriz ve serpme kahvaltı yaparız. Bu arada şu an balkonun kapısının önünde konuşuyorum ve dışarıdakiler beni görüyor. Bakıyorlar tuhaf tuhaf da neyse. <laughs> Artık alışsınlar yani, herkesin elinde telefon. Öyle Akif de şimdi giyiniyor, ondan sonra çıkarız. Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi Uçhisar'a geldik. Zaten hepsi birbirine yakın.
Bu arada arkadaşlar maalesef Güvercinlik Vadisi'ne gidemedik.
Bakın. Evet, Güvercinlik Vadisi yukarıda ama maalesef park edip böyle yükseğe çıkmamız lazım ve bebekle zor olduğu için gitmiyoruz maalesef.
Ama
Yapacak bir şey yok ama size şimdi buraları biraz göstermek istedim. Yukarıda resmen evler var, baksanıza. Aşırı güzel değil mi? Çok güzel. Maalesef gidemedik Güvercinlik Tepesi'ne. Yapacak bir şey yok. Bakın Uçhisar. <laughs> Şuradan size manzarayı göstereyim. Aa, oradaki evler çok güzel. Bayağı iyi. Kapadokya'yı çok özleyeceğim arkadaşlar. Bilmiyorum, taşlar çok hoşuma gitti. Kimisi diyordu ki sadece taş var, ne yapacaksınız orada da ben çok sevdim.
yo bence güzel. Taşları bile güzel yani.
Kemal. Aynen çok güzel.
Oldu mu senin?
Ne oluyor lan elleme lan?
Diyoruz şekerim.
Heh. Arkadaşlar şu an yine tandırdayız gördüğünüz gibi. <laughs> Kayınvalidem ekmek yapıyor.
Evet.
Tek ekmek mi yapacaksın anne bugün yoksa başka bir şey mi?
Şey de yaparım, katmer de yaparım.
Ha, katmer.
Küçük yağlı gilik de yaparım, yağlama diyoruz biz.
Aynen aynen.
Kayınvalidemler de gilik diyorlar.
Şöyle bir sürü hamur yoğurdum.
Bu kürteşkilisi.
Köyde Aha.
Maya, su, tuz.
Aynen.
Çok da harika oluyor.
Geçen anneannegilde yaptım.
Vallahi bunsuz ben yemek falan düşünemiyorum.
Hı.
Kahvaltı hele hiç düşünemiyorum. Bunu kızartıyoruz.
Aynen her şeyle iyi oluyor.
Bunu kızartıyoruz.
<laughs>
Evet. Yumurtayı haşlıyoruz. Soğanı falan doğruyoruz içine.
Bak arkadakilerini göstereceğim şimdi.
Bununla dürüm yapıyoruz.
<laughs> Şaka şaka.
Bununla dürüm yapıyoruz. Harika oluyor.
Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün yine ertesi gün, yani dün çok kısa bir şey çektim. Bugün de dedim kapanışı yapayım çünkü fark ettim ki kapanışı yapmamışım. Bu bir Kapadokya vlogu oldu sanırım. Evet, çekim ve dün biraz köyde bir şeyler çektim. Onları ekleyeceğim. Şimdi burada videoyu kapatayım çünkü yeni bir video başlayacağım. Bugün günlerden bu arada çarşamba. Zaten bir sonraki vlogda görürsünüz nereye gittiğimi. Makyajımı yapmıştım. Sadece saçım kaldı ve kıyafetimi giyeceğim. Ama neyse çok konuşmayayım. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.